Arkadaşlar, bugün Canin arkadaşımızın burun piercingi ile beraberiz. Kendisi biraz heyecanlı ve korkuyor. Biraz değil, bayağı heyecanlı. Sen şöyle yanından bakalım bir. Yerini işaretliyorum, tamam mı?
Hı hı.
Almanya'dan gelmiştiniz değil mi?
Mhm.
Evet. Canin yaş kaç?
16 yıl.
16 yaşındasın. Güzel.
Alles gut.
Dur. Şu anda korkmana gerek yok. Şu anda dur.
Alles gut. Alles gut. Alles gut. Alles gut.
Bitti.
Alles gut. Alles gut.
Tamam. Bitti, bu kadar.
Alles gut.
Bu kadar.
Ist schon fertig.
Tamam. Çok acıdı mı? Tamam. Şimdi çekiyorum. Sadece topu kaldı, tamam mı? Daha korkmanı gerektiren bir şey yok.
Alles gut. Ist schon fertig.
Tamam. Bak, bu kadar basit. Bu kadar basit.
Du bist schon fertig.
Tamam. Şöyle buyur. Gözyaşın akacak. Çak. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.